Biz Etem Tem Fotoğraf Yarışması'na 2018'de başladık. O zamanki belediye başkanımız Burhanettin Çoban. Nasıl başladığımızı soracak olursanız ben bunları size hep açıkladım ama tekrar etmekten de onur duyarım, şeref duyarım. Murat Bey, sizin arkadaşınız, ya hocam dedi, Kocatepe'de dedi Etem Tem ile ilgili bir yarışma düzenlesek ulusal. Ben belediye başkanımız Burhanettin Bey'e aktardım. O derhal hocam dedi ve çalışmalara başladık. 2018'den beri uzun ince bir yola düştük. Bu uzun ince bir yol Afyon'dan başlıyordu. Kocatepe'den başlıyordu. Dumlupınar, Eskişehir, Uşak, Salihli, Turgutlu, Manisa ve 9 Eylül'de İzmir'de sonlanıyordu. Oradaki onların il ve ilçelerin kurtuluş günlerinde biz bu sergiyi açıyorduk her zaman. Ve biz Afyon'un misyonunu oralara da götürdük, oralara da götürdük. Zafer Haftası Afyon'daki gibi bitmedi, Ege bölgesine yayıldı ve onların sıcaklığı, sempatisi, kucaklaması bize ayrı bir şevk ve heyecan verdi ve bugüne kadar geldik. Geçen yıl her yolculukta uzun ince bir yola düştük dedik ya, her yolculukta bir kaza olur mutlaka, küçük de olsa büyük de olsa. Ben onu küçük bir kaza olarak nitelendiriyorum. Ve bir takım sıkıntılarımız oldu, aştık. Bu sene valimizle konuştuk, sağ olsun. Sayın Valimiz Doçent Doktor Kübra Yiğitbaşı, hocam dedi ben yapılması gereken ne varsa söz veriyorum dedi. Verdiği sözleri de fazlasıyla yerine getirdi. Şimdi dedim ki sizlere uzun ince bir yola düştük. Evet, uzun ince bir yola düştük. Kurtuluş Savaşı başladığı zaman da biz uzun ince bir yola düştük. Kime güveniyorduk? Afyon'a, pardon, Türk halkına, Türk vatandaşlarına güveniyordu Atatürk. Hatice'ye, Fatma'ya, Kara Fatma'ya, değil mi? Ayşe Efe'ye, Güveniyordu. Benim burada size şöyle söyleyeceğim bir şiir var. Cahit Külebi'nin, hepiniz biliyorsunuzdur. Elif'in Kağnısı diye. Elif mühimmatı kağnısına yüklemiştir. Evlerindeki o zaman kalmamış zaten, hayvan filan kalmamış. Koca öküzü boyunduruğa takıyor, yürüyor, yola çıkıyorlar. Ama koca öküz yaşlı. Belli bir yere geldikten sonra dayanamıyor. Hadi koca öküz diyor. Gözlerinden öpeyim. Koma beni yolumdan geriye diyor. Elif. Cahit Külebi'nin şiiri. Ama ömür bitiyor. Ne oluyor? Ömür bitiyor. Koca öküz orada gözünde yaşlar aka aka. Elif'in gözünün önünde ölüyor. Ruhunu teslim ediyor. Ama çare bitti mi? Yeter ki aşk olsun. Yeter ki inanç olsun. Mutlaka bir çare bulunur. Ne yapıyor Elif? Koca öküzün yerine Kağnı'ya kendisini koşuyor. Boyunduruğa geçiyor ve askerlerimizin bulduğu yere o mühimmatı götürüyor. Evet sevgili arkadaşlarım, ben dedim ki geçen yıl ufak bir kaza oldu. Olsun, kaza olacak diye biz yolumuzdan dönmeyiz. Hedefimize varmaktan geri kalmayız. Bu sene gitmek için karar verildi. Valimiz Sayın Kübra Güran Yiğitbaşı önümüzü açtı. Yola düştük. Ben geçtiğimiz hafta çarşamba günü bu sefere başladım. Çarşamba, perşembe, cuma. 3 gün içerisinde. 3 gün içerisinde Türkiye'nin 3'te 1 vilayetini gördüm. 3 gün içerisinde. 3500 kilometreden fazla yaptık. Ama anlattık. Yaptığımız işin ne kadar kutsal bir şey olduğunu Samsun'dan başlayarak Erzurum'a, Sivas'a ve Ankara'ya. Onlara öyle anlattık ki ya dediler, yani Afyon bu işi nasıl başarıyor biz bilemiyoruz. Ben de sevgi dilini kullanarak ve muhabbet dilini kullanarak dilimin döndüğünce vali, özel kalem müdürü, vali yardımcılarına gittiğimiz illerin anlattım. Çok mutlu oldular. Hatta Etem Temi konusunda gerekli bilgileri edinmemişler veyahut da herkes, biz bu yarışmaya başlamadan önce ben de bilmiyordum. Ben açık yüreklilik söyleyeyim Ethem Tem'i ama sonra öğrendik. Çerkez Ethem olarak biliyorlarmış örneğin Ethem Tem. Çerkez Ethem biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'le başlıyor yola, sonradan dönüyor. Afyon'un güzelliklerini, Afyon'la ilgili neler yaptıklarımızı çok detaylı bir şekilde valilerle, özel kalem müdürlerle sohbetlerimizde anlattık. Ve bu sohbette Afyon'un bambaşka bir şehir olduğunu onlar bize anlattılar. Biz Afyon'daki çalışmaları imrenerek takip ediyoruz. Doğu ve Karadeniz bölgesinde temsil bakımdan biz o temsilde yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Geldik buraya. Burada da bir takım çalışmalarımız var. İşte 27'sinde Afyon'un Kurtuluş Günü 27 Ağustos'ta orada sergimizi açacağız. Daha sonra da 30-31 günlerinde Samsun'da, 1-2 Eylül'de Erzurum'da, 3-4 Eylül'de de Sivas'ta. Daha sonra Sivas'ta yaptıktan sonra Ankara'ya geleceğiz. Niye Sivas'ta 3-4 Eylül'de diye sorar mısınız bana? Biliyor musunuz? Tamam, ben açıklayayım. 4 Eylül Sivas'ın Kurtuluş Günü'dür. 4 gün veyahut da Atatürk'ün 4 Eylül'de Sivas'ta olduğu gündür. Kurtuluş'un başlangıç günü. Biz onu oraya denk getirdik. Samsun'da 30 Ağustos'ta Samsun'da başladı sefer. Uzun ince bir yol, yılmadan yürüyen kahramanlarımızla beraber 30 Ağustos'ta Dumlupınar'da ne yaptık? Düşmanı yurdumuzdan söküp attık. Biz Samsun'a diyeceğiz ki Sayın Valimize, Samsun Valisine, buradan başladı bu zafer. Dumlupınar'da biz düşmana, bizim vatanımıza giren düşmanları söküp attık. Dumlupınar'ın selamını getirdik diyeceğiz. Onun için 30 Ağustos'ta biz Samsun'da oluyoruz. Her günü gittiğimiz her günün bir anlamı, bir nedeni var. Bitirdik ve bu yol devam edecek. Kültür Bakanlığımızla da iletişime geçtik. İnşallah 29 Ekim'de öyle bir çalışmamız var ve son aşamasına kadar da gelmiş durumda. Kültür Bakanlığımızın da yardımlarıyla inşallah bu sergiyi 29 Ekim'den Belçika'da açacağız. NATO'nun bulunduğu, hemşerilerimizin bulunduğu, orada belediye başkanı Emir Kır falan var biliyorsunuz, belediye başkanı. Türkiye'nin doğal güzelliklerini, tarihi güzelliklerini devam edeceğiz. Bir de şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Etem Tem fotoğraf yarışması 7 yıl önce başladı. 7 yıl önce başladığı zaman sıradan bir yarışma gibi görüldü. Ama uzun soluklu bir yarışma olduğu, katılımcılarının her geçen yıl biraz daha artması ve yarışmaya katılanların şikayet değil de daha güzel olması için yaptıkları teklifleri hepsini yerine getirdik. Şu anda Türkiye Fotoğraf Sanatçıları Federasyonu'na açın telefonu veyahut da internetine girin. En prestijli fotoğraf yarışması oldu. Bu seneki de 1280 tane eser gönderildi. Bugün seçme en son jüri üyesi kendi arasında belirlediler. Bugün toplanarak da birinci, ikinciyi, üçüncüyü ve sergilenmeye değer bulunan eserleri bizlere bildirecekler. Sonra onların baskısını yapacağız biz. Bu illere yeniden bir sefere başlayacağız. Yeniden seferin komutanı da Nilgün Hanım olacak. <laughs> Benim başkan yardımcım. Yok.
Kıymetli hocam, sizin yeriniz asla dolmaz.
Yok, yok.
Bizim başımızın tacı, asıl büyük komutanımız sizsiniz. Bir öğrenciniz olarak da asla ben ustamın önüne geçmem.
Hayır. Yok.
Sizinle gurur duyuyorum.
Geçme değil. Ama tamam, onu sonra konuşuruz.
İyi ki varsınız ki burada gerçekten çok anlamlı ve önemli bir faaliyete imza atılıyor. Sonuçta Ethem Tem'in o muhteşem Atatürk fotoğrafı hepimizin çok beğendiği, takdirle karşıladığı bir fotoğraf. Afyon'un tanıtımı açısından da Kocatepe bence dünyanın incisi, kahramanlık destanı birincisi. Kocatepe'de çekilmiş olması da çok büyük bir şans diye düşünüyorum. Ve özellikle Afyon'umuzun tanıtımı açısından da bu yarışma çok önemli ve anlamlı. Sadece Afyon'la kalmayıp güzel Türkiye'min kahramanlık savaşında adım adım başarıların elde edildiği yerlerde de sergilenecek olması açıkçası beni çok heyecanlandırıyor. Emekleri için kıymetli hocama yürekten teşekkür ediyorum.
Hepimize, hepinize, sizlere de teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız hocam.
Sizler bizim tanıtımımızı fazlasıyla yaptınız. Bu Kültür Bakanlığı'ndan bir şeyler bekliyoruz. O yakında çıktığı zaman sizlerle beraber yol yürümeye devam edeceğiz. Sizlerin sıkıntılarına da belki bir nebze can suyu olabileceğiz. Hayırlı bir yolculuğumuz olsun inşallah. Sizin de dualarınız bizim arkamızdan eksik olmasın. Ben geldiğiniz için teşekkür ederim.